O zaman basın görüntü alsın, sonra
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim.
bir Mayıs sebebiyle turizm emekçileriyle bir araya gelmek istedik. Onların dertlerini, sorunlarını, ihtiyaçlarını dinlemek istedik. Biliyorsunuz Türkiye aslında dünyanın sayılı turizm destinasyonlarından biri. iki bin on dokuzda altıncı sıraya gelmişti Türkiye. iki bin yirmi ikide geçen sene ise özellikle Covid sürecini dünyada en başarılı yöneten ülke olması sebebiyle altıncılıktan üçüncülüğe kadar da çıkmak gibi bir başarısı var. Ve geçen sene de Covid öncesi rakamlar olan elli bir nokta dört milyon ziyaretçi sayısını ama gelir olarak çok daha üstünde iki bin on dokuzdaki otuz dokuz milyar dolar olan geliri kırk altı nokta üç milyar dolar gibi yüksek bir gelirle kapatmayı başaran bir ülke oldu. iki bin yirmi üçteki hedeflerimiz çok daha büyük ve bundan sonraki hedeflerimiz de çok daha yüksek. iki bin yirmi üç hedefimiz altmış milyon ziyaretçi, elli altı milyar dolar gelir ve inşallah iki bin yirmi sekizde bu rakamı doksan milyon ziyaretçi, yüz milyar dolar gelire kadar da taşımayı hedefliyoruz. Bu bağlamda tabii Türkiye çok büyük hazırlıklar yaptı. Güzel rakamlar telaffuz ederek güzel sonuçlar almak mümkün olmuyor. Doğru eylemleri doğru zamanda doğru adamlarla yapmanız gerekiyor. Türkiye'de biliyorsunuz Turizm Geliştirme Ajansı'nı iki bin on dokuzda hayata geçirdi. Ee, tabii turist sadece Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın aldığı kararlarla, yönetsel adımlarla gerçekleşmiyor. O sebeplerle gelmiyor. Türkiye altyapısında son yirmi yılda çok ciddi yatırımlar yapıldı. Türkiye'nin her yeri büyük havalimanlarıyla donatıldı. Bu havalimanları otobanlarla, raylı sistemlerle birbirine bağlandı. E, terörle mücadelede Türkiye çok büyük başarı elde etti. Terörle mücadelesini ülke sınırlarının dışına çıkartmayı başardı. Ve yine aynı Türkiye bu terörle mücadelede başarı elde etmek için savunma sanayine çok ciddi yatırımlar yaptı. Ve dünyada şu anda savunma sektöründe ön, öncü lider konuma gelen ülkelerin başında yer alıyor. E, hastane altyapısı Covid sürecinde biliyorsunuz devreye alınmış olan şehir hastaneleri sayesinde Covid süresinde Türkiye en az kapanan ülkelerden biriydi. Ve süreci en iyi yöneten, hastane kapasitesini en iyi yöneten ülke olduğu için de e, özellikle Covid sürecinde rakiplerinden ayrışarak e, çok doğru ve çok etkili rakamlara ulaşmayı sağladı. E, tanıtımla ilgili adımları son beş yıldır çok yoğun bir şekilde atıyoruz. iki yüzden fazla ülkede Çok yoğun tanıtım yapıyoruz ve etkili tanıtım yapıyoruz. Bunun sonuçlarını da işte hem rakamsal olarak, ziyaretçi sayıları olarak hem gelir olarak da almaya başladık. İnşallah daha ileri hedeflere de gideceğiz. Ama bugün önemli olan nitelikli turist diyoruz Türkiye'de. Nitelikli turistin birinci konusu da nitelikli personelden geçiyor. Bugün de bir Mayıs olması sebebiyle onları da dinlemek istedik. Hem biz kafamızdakileri onlarla paylaşmak hem onların sorunlarını, ihtiyaçlarını dinlemek istedik. Önemli ihtiyaçlarıyla ilgili birçok konuyu da dile getirdiler. İnşallah biz onlar da onları değerlendirerek hızlı bir şekilde gerekli düzenlemeleri yapacağız. Bu tarz toplantıların daha sık ve daha yoğun yapılması gerektiğine inanıyoruz. Sektörün bütün paydaşları ne kadar çok yan yana gelir, ne kadar fazla değerlendirme yaparsa o kadar iyi sonuç alınır diyoruz. Ben bir Mayıs'ın başta bütün turizm emekçileri olmak üzere bütün emekçilere hayırlı olmasını diliyorum. Herkese de katıldığı için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Kolay gelsin.